kardır yağmıştı geceden. Bir uzun karanlık düşünceden, ormanın uğultusu birlikte ve dört nala dümdüz bir mavilikte kar yağıyor üstümüze geceden. Sesin nerede kaldı her günkü sesin? Unutulmuş güzel şarkılar için bu kar gecesinde uzaktan yoldan rüzgar gibi ta eski Anadolu'dan sesin nerede kaldı kar Ne sabahtır bu mavilik ne akşam uyandırmayın beni uyanama kaybolmuş sevdiklerimiz aşkına Allah aşkına Gök deniz aşkına, Yağsın bu kar üstümüze buram buram. Buğulandıkça yüzü, Bu aynanın, Beyaz dolusunda saf bir rüyanın, Göğe uzanır, Tek, tenha, Bir kamış, Sırf unutmak için, Unutmak ey kış, Büyük yalnızlığını, Dünyanın, thank mm -hmm. you